Hiç kımıldamadan, oturuşunu bile değiştirmeden gözlerini bana dikmiş bakıyordu. Cebimden son altın destesini de çıkararak ona iki yüz bin frank kazandım diye bağırdım. Bir yığın banknot ve altın para bütün masayı kaplıyordu. Gözlerimi oradan ayıramıyordum. Zaman zaman Pauline'i tamamen unutuyordum. Kimi zaman tomar halinde bir araya getirerek banknotları düzene koymaya başlıyordum. Kimi zaman altınları ayrı bir yana yığıyordum. Kimi zaman da hepsini dağıtıp saçıyor ve derin derin kendi düşüncelerime dalarak hızlı adımlarla odayı arşınlamaya başlıyordum. Yahut da ansızın masaya geri dönüp paramı saymaya başlıyordum. Bir ara aklım başıma gelince birdenbire kapıya atılıp anahtarı kilitte iki kez çevirdim. Daha sonra kararsız bir halde küçük bavulumun önünde durdum. Birden Pauline'in varlığını anımsayıp ansızın ona doğru dönerek, "Acaba yarın sabaha kadar bavula mı koysam bunları?" diye sordum. Pauline hiç kıpırdamadan hep aynı yerde oturuyordu ama gözlerini de benden ayırmıyordu. Hiç de hoşuma gitmeyen garip bir ifadesi vardı. Orada kin okunduğunu söylersem hiç de yanılmış olmam. Çabucak ona yaklaştım. Pauline, işte yirmi beş bin florin, bu elli bin frank, hatta daha da fazla eder. Onları alın ve yarın gidip onun suratına atın. Hiç karşılık vermedi. Eğer isterseniz yarın sabah ben kendim götürürüm ona. Olur mu? Pauline birden gülmeye başladı. Uzun bir süre güldü. Üzüntülü bir şaşkınlıkla ona bakıyordum. Bu gülüş benim en ateşli aşk ilanlarımı sık sık ve daha pek yakında karşıladığı o alaycı gülüşe pek benziyordu. En sonunda gülmeyi kesti ve kaşlarını çattı. Bana sert sert bir yan bakış fırlattı. "Sizin paranızı almam," dedi küçümseyerek. "Nasıl? Ne oldu ki?" diye haykırdım. Pauline, bu da ne demek oluyor? Karşılıksız para kabul etmem. Bunu size bir arkadaş olarak veriyorum, size canımı veririm. Sanki ruhumu okumak istermiş gibi araştırıcı gözlerle bana uzun uzun baktı. Küçük bir gülüşle, "Çok cömertsiniz," dedi. Des Grieux'nün metresi elli bin frank etmez. Pauline, benimle nasıl böyle konuşabilirsiniz diye bağırdım çıkışarak. Ben Des Grieux değilim. Sizden nefret ediyorum. Evet, evet. Sizi de Des Grieux'yu sevdiğimden fazla sevmiyorum diye bağırdı ve gözlerinde şimşekler çakmaya başladı. Yüzünü ellerinin arasına gizledi ve bir sinir krizi geçirdi. Ben ona doğru atıldım. Benim yokluğumda başından bir şeyler geçtiğini anladım. Aklı tam olarak yerinde değilmiş gibiydi. Beni satın al, ister misin? İster misin? Des Grieux gibi elli bin franga ha?
Diye haykırdı meydan okurcasına sarsıntılı hıçkırıklar arasından. Pauline'i kucakladım, ellerini ayaklarını öptüm, karşısında diz çöktüm. Sinir krizi geçiyordu. Ellerini omuzlarıma koyup beni dikkatle seyretti. Sanki yüzümden bir şey okumak istermiş gibiydi. Beni dinliyordu ama görünüşe göre söylediklerimi işitmiyordu bile. Yüzünde tasalı, düşünceli bir ifade belirdi. Ben kaygılıydım, doğrusu ya onun çıldırdığını sanıyordum. Beni usulca kendine doğru çekti, dudaklarında güven dolu bir gülümseme dolaşıyordu. Sonra ansızın beni geri itiyor ve kaygılı bir ifadeyle yüzümü incelemeye başlıyordu. Birdenbire beni kucakladı. Beni seviyorsun, değil mi? Beni seviyor musun diyordu. Madem ki. Madem ki. Benim uğruma baronla düello etmek istiyordun. Sonra ansızın sanki gülünç ve hoş bir anı aklına gelmiş gibi bir kahkaha attı. Hem gülüyor hem de ağlıyordu. Ne yapabilirdim ki? Elimden ne gelirdi? Ben de ateşliydim. Benimle konuşmaya başladığını çok iyi anımsıyorum. Ama hemen hemen hiçbir şey anlayamadım. Bu bir çeşit sayıklama gibi bir şeydi. Sanki çabuk çabuk bana bir şeyler anlatmak istermişçesine kekeleyip duruyordu. Bu sayıklama arada sırada beni iyiden iyiye korkutmaya başlayan neşeli bir kahkahayla kesiliyordu. Hayır, hayır, kibarsın, naziksin diye yineliyordu. Sen benim sadık dostumsun. Ve yeniden ellerini omuzlarıma koyup gene beni seyretmeye koyuluyordu. Bir yandan da durmadan. Beni seviyorsun. Beni seviyorsun. Beni sevecek misin? Diye yineliyordu. Gözlerimi ondan ayırmıyordum. Onu şimdiye kadar böyle sevecenlik ve aşk taşkınlıkları içinde hiç görmemiştim. Bunların sayıklama olduğu bir gerçekti ama benim tutkulu bakışımı görür görmez dudaklarında katı bir gülümseme belirdi. Damdan düşercesine bir Astley'den söz etmeye başladı. Zaten konuşmayı durmadan Betty Astley üzerine getiriyordu. Özellikle de demin bana bir şeyler anlatmaya çalıştığı sırada ama bunun ne anlama geldiğini bir türlü kavrayamıyordum. Hatta onunla alay ettiğini sanıyorum. Her dakika onun beklediğini, belki de penceremin altında beklediğini bilmediğimi yineliyordu. Evet, evet pencerenin altında, ah da bak bak orada. Beni pencereye doğru itiyordu ama ben oraya gitmek için bir hareket yapar yapmaz çılgınca bir kahkaha koparıyordu. Ben de onun yanından ayrılamıyordum. O zaman üzerime atılıyor, beni kollarının arasında sıkıyordu. Gidecek miyiz? Yarın gider miyiz? Bu düşünce ansızın onu kaygılandırmışa benziyordu. Ve düşünceli bir hal alıyordu. Büyükanneye yetişiriz, ne dersin? Onu Berlin'de yakalayacağımızı sanıyorum. Ona yetişip de bizi karşısında görünce ne der acaba? Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Ya Beth Astley? Bak o Schlangenberg'in tepesinden kendini aşağı atmazdı, değil mi?
Bir kahkaha attı. Bak dinle. Gelecek yaz nereye gidecek biliyor musun? Bilimsel araştırmalar yapmak için Kuzey Kutbu'na gidecek, beni de davet etti. Ha, ha ha. Avrupalılar olmasa biz Rusların hiçbir şey bilmeyeceğimizi ve hiçbir işe yaramadığımızı söylüyor. Ama bak o da iyidir. Biliyor musun, generali hoş görüyor, bağışlıyor. Blanche'ın, tutkunun. Her neyse bilmiyorum, bilmiyorum diye yineledi. Sanki şaşırmış da ne diyeceğini bilemezmiş gibi. Zavallılar, onlara o kadar acıyorum ki, büyükanneye de acıyorum. Bak, bak dinle. Des Grieux'yu nasıl öldürebilirdin? Ama sen baronu bile öldüremezdin, diye ekledi yeniden gülmeye başlayarak. Geçen gün baronla o kadar gülünçtün ki, oturduğum sıradan ikinize de bakıyordum. Seni yolladığım zaman oraya gitmek sana ne kadar da zor geliyordu. O kadar güldüm, o kadar güldüm ki, diye ekledi yeniden kahkahalar kopararak. Yeniden beni kucaklayıp göğsünde sıkmaya, tutkulu bir sevecenlikle yüzümü yüzüne bastırmaya başladı. Artık hiçbir şey düşünmüyordum, hiçbir şey duymuyordum, başım dönüyordu. Aklımı başıma toparladığımda saat sabahın yedisi olmalıydı. Güneş odayı aydınlatıyordu. Pauline yanıma oturmuş, garip bir halle gözlerini çevrede dolaştırıyordu, sanki karanlıktan çıkmış da anılarını toparlıyormuş gibi. O da uyanmış ve gözlerini masaya ve paraya dikmişti. Başım kurşun gibi ağır ve sancılıydı. Pauline'in elini tutmak istedim. Beni itip birdenbire divandan kalktı. Başlayan gün karanlıktı, şafaktan az önce yağmur yağmıştı. Pauline pencereye yaklaştı, kanadı açtı, yarı beline kadar aşağı sarktı ve dirseklerini pervaza dayayarak dönüp bana bakmadan, kendisine söylediklerimi dinlemeden birkaç dakika öylece kaldı. Aklıma korkunç bir düşünce geldi. Şimdi ne olacaktı? Bütün bunlar nasıl sonuçlanacaktı? Pauline ansızın pencereden ayrılıp masaya geri geldi ve sonsuz bir kin ifadesiyle bana baktı ve dudakları öfkeden titreyerek "Eh, hadi bakalım şimdi elli bin frangımı ver bana" dedi. Pauline, yeniden mi başlıyorsun dedim. Yoksa fikir mi değiştirdin? Ha, ha, belki pişman bile olmuşsundur. Bir gün önce sayılan yirmi beş bin florin masanın üzerinde duruyordu. Onları alıp ona uzattım. Yani şimdi bunlar benim mi? Öyle mi? Öyle mi diye sordu hırçın bir sesle parayı eline alarak. Onlar hala senin dedim ben de. İyi peki, al bakalım elli bin frangını. Kolunu kaldırıp paraları suratıma fırlattı. Suratıma çarpan tomar yere saçıldı. Ondan sonra da Pauline koşarak odadan çıktı. O anda bilincinin tam olarak yerinde olmadığını biliyorum ama gene de bu geçici çılgınlığı bir türlü anlayamıyorum. Hala hasta olduğu bir gerçek ve aradan da henüz bir ay geçti. Bununla birlikte bu halin nedeni neydi? Özellikle de o çıkışın nedeni neydi? Hiç anlayamıyorum. Gururu mu yaralanmıştı? Yoksa gelip beni bulmaya karar vermesi mi onu bu umutsuz üzüntüye itmişti?
Ben de mutluluğumla böbürlenmişe, tıpkı Des Grieux gibi eline elli bin frank vererek başımdan savmışa benzememiş miydim? Oysa açıkça söylemek gerekirse hiç de öyle değildi. Öyle sanıyorum ki kabahatin bir bölümü onun boş gururundaydı. Bütün bunlar kuşkusuz ona pek bulanık biçimde görünmüş olmasına karşın bana güvenmemesine ve beni kırmasına onun o boş gururu neden oldu. Bu durumda ben elbette ki Des Grieux'ün cezasını çektim. Belki de benim pek fazla suçum olmamakla birlikte suçlu durumda kaldım. Doğruyu söylemek gerekirse bütün bunlar sadece sayıklamaydı. Benim de onun sayıkladığını bildiğim ve benim de bu ayrıntıya dikkat etmediğim bir gerçektir. Belki de şimdi bu hatamı bağışlamayacaktır. Evet ama bu şimdi ya geçen gün, geçen gün. Sayıklaması ve hastalığı Des Grieux'ün mektubuyla gelip beni bulurken ne yaptığını unutturacak kadar şiddetli değil miydi? Demek ki ne yaptığını pekala biliyordu. Bütün banknotlarımı ve yığınla altınımı çabucak gelişigüzel yatağımın içine tıktım, üzerine de örtüyü çekip Pauline'den yaklaşık on dakika sonra odadan çıktım. Kendi odasına saptığından kesinlikle emindim. Onun için sessizce onların dairesine süzülüp sofada dadıdan küçük hanımın sağlığını sormak istiyordum. Merdivende rastladığım dadı, Pauline'in henüz dönmediğini, onu benim odamda aramaya gittiğini söylediği zaman ne kadar şaşırdığımı bilemezsiniz. Az önce ayrıldı dedim. On dakikaya oldu ya olmadı. Nereye gitmiş olabilir acaba? Dadı kınayan bir gözle bana baktı. Bu arada öykü bütün otele yayılmıştı bile. Kapıcının bölmesinden metrdotele kadar Fräulein'i, Fräulein'in sabahın saat altısında yağmur altında koşarak çıktığı ve İngiltere oteline doğru gittiği anlatılıyordu alçak sesle. Konuşmalarından ve anıştırmalarından bütün geceyi benim odamda geçirdiğini çoktan öğrendiklerini anladım. Zaten generalin ailesi üzerine öyküler düzmeye başlamışlardı bile. Generalin bir gün önce aklını oynattığını ve bütün otelden işitilecek biçimde hıçkıra hıçkıra ağladığını biliyorlardı. Bu fırsatla büyük annenin onun annesi olduğunu, oğlunun Mille de Comminges'le evlenmesine engel olmak ve söz dinlemediği takdirde onu mirasından çıkarmak için özel olarak Rusya'dan geldiğini anlatıyorlardı. General boyun eğmeyi reddettiği için de kontes, onun gözlerinin önünde ona hiçbir şey bırakmamak için kasten rulette varını yoğunu yitirmişti. "Ah şu Ruslar!" diye yineliyordu metrdötel öfkeyle, başını sallayarak. Kimileri gülüyorlardı. Metrdötel hesabı hazırlıyordu. Benim kumarda kazandığımı öğrenmişlerdi bile. Kari, benim katın garsonu, beni ilk kutlayanlardandı. Ama benim aklım başka yerdeydi. İngiltere oteline koştum.
Vakit henüz erkendi. Bay Astley hiç kimseyi kabul etmiyordu. Bununla birlikte gelenin ben olduğumu öğrenince beni karşılamak üzere koridora çıktı ve ne söyleyeceğimi bekleyerek donuk bakışlarını bana dikti. Ona hemen Pauline'in nasıl olduğunu sordum. Rahatsız diye karşılık verdi Bay Astley, hep dosdoğru gözlerimin içine bakarak. Demek ki gerçekten de sizin yanınızda? Evet, burada. Peki ya siz onu alıkoyma niyetinde misiniz? Evet. Bay Astley, bu bir rezalete neden olur. Olmaz öyle şey. Üstelik ağır hasta, bunu belki fark etmediniz. You. Fark ettim. Hasta olduğunu daha önce size söylemiştim. Hasta olmasa geceyi odanızda geçirmezdi. Ya bunu da mı biliyorsunuz? Evet. Dün bana gelecekti. Onu akrabalarımdan bir hanımın yanına götürecektim ama hasta olduğu için şaşırdı ve size gitti. Şu işe bakın siz. Eh peki, Bay Astley, sizi candan kutlarım. Sahi, dediniz de aklıma geldi. Bütün geceyi penceremin altında geçirmediniz mi? Bayan Pauline her an pencereyi açmamı ve sizin orada olup olmadığınıza bakmamı söylüyordu. Bu onu pek güldürüyordu. Olacak şey mi hiç? Hayır, pencerenin altında değildim ama koridorda bekliyordum. Oralarda gidip geliyordum. Onu tedavi etmek gerek, Astley. Evet, bir doktor çağırttım bile. Eğer ölürse ölümünün hesabını vereceksiniz bana. Şaşırıp kaldım. Rica ederim Bay Astley, ne demek istiyorsunuz siz? Dün kumarda iki yüz bin taler kazandığınız gerçek mi? Sadece yüz bin florin. Bakın, gördünüz mü? Ve az sonra Paris'e gideceksiniz, değil mi? Neden? Bütün Ruslar ceplerine para doldurdular mı soluğu Paris'te alırlar diye açıkladı Bay Astley. Bu sözleri sanki bir kitapta okumuş gibi söylüyordu. Şimdi bu Allah'ın yazında Paris'te ne yapayım? Bay Astley, onu seviyorum. Bunu siz de biliyorsunuz. Gerçekten mi? Ben tersine inanıyordum. Üstelik burada kalırsanız elinizdeki avucunuzdakinin hepsini kesinlikle yitirirsiniz ve Paris'e gidecek paranız kalmaz. Hadi, güle güle. Bugünden tezi yok. Gideceğinize kesinlikle inanıyorum. Peki elveda ama gitmeyeceğim. B. Astley, neler olup biteceğini siz düşünün. Kısacası general. Şimdi de Bayan Pauline'le bu olay. Bütün kentin ağzına düşecek. Evet, bütün kent bundan söz edecektir ama generalin buna pek kulak astığı yok gibime geliyor. Onun düşünecek çok daha başka şeyleri var. Ayrıca Bayan Pauline istediği yerde oturma hakkına kesinlikle sahip. Ailesi konusuna gelince, haklı olarak artık ailesi bulunmadığı söylenebilir. Oradan uzaklaşırken Paris'e gideceğimi ileri süren şu İngiliz'in garip güvenine gülüyordum. Bununla birlikte eğer Bayan Pauline ölecek olursa bu beni düelloda öldürmek istiyor diye düşünüyordum. Bu da gene bir şey.
Yemin ederim ki Pauline'e acıyordum ama garip şey, dün kumar masasına yaklaştığım ve banknot destelerini toplamaya başladığım o belirli andan beri, aşkım bir bakıma ikinci plana düşmüştü. Bunu şimdi söylüyorum, o anda bunu kesin olarak hissetmemiştim. Ben gerçekten de kumarbaz mıydım? Pauline'i bu kadar garip biçimde mi seviyordum? Kuzum, hayır. Tanrı tanığımdır ki onu hala seviyorum. Aslı'nın dairesinden ayrıldığım zaman gerçekten acı çekiyordum. Odama dönerken de her şeyden kendimi suçluyordum. Ama o zaman başıma dünyanın en garip ve en aptal serüveni geldi. Acele acele generalin dairesine giderken, ansızın onların dairesinin hemen yakınında bir kapı açıldı ve birisi bana seslendi. Dul Bey'in Cumings'ti bu. Milles Blanche'ın emri üzerine beni çağırmıştı. Genç kadının dairesine girdim. İki odalı küçük bir daireleri vardı. Yatak odasında Madame Blanche'ın kahkahaları ve yüksek sesle konuşmaları işitiliyordu. Yataktan kalkıyordu. Ya o mu? Gel buraya, koca sersem! Dağ gibi altınla gümüş kazandığın doğru mu? Ben altını yeğlerim. Evet kazandım, dedim gülerek. Ne kadar? Yüz bin florin. Ben de ne aptalım ya. Girsene içeri, hiçbir şey işitmiyorum. Bol bol yiyip bir iyice eğleniriz değil mi? Girdim. Yuvarlak, esmer, harikulade omuzlarını açıkta bırakan pembe atlastan bir çarşafın altında yatıyordu. Ancak düşte görülebilen, yanık tenini şaşırtacak derecede ortaya koyan, göz kamaştırıcı beyazlıktaki dantellerle süslü patiska bir geceliğin hafifçe örttüğü omuzlar. "Oğlum, yürekli misin?" diye haykırdı beni görünce ve ardından da bir kahkaha attı. Hep neşeyle, hatta kimi zaman da açık yürekle gülerdi. "Babamdan başka biri," diye başladım Corneille'i sürdürerek. "Bak gördün mü, gördün mü?" diye gevezeliğe başladı. "Önce git çoraplarımı getir ve onları giymeme yardım et. Sonra da eğer pek fazla aptal değilsen seni Paris'e götürürüm. Biliyorsun ki hemen gidiyorum." Hemen mi? Yarım saat sonra. Gerçekten de her şey paketlenmişti. Eşyalar hazırdı. Kahvaltı çoktan bitmişti. İşte böyle, eğer istersen Paris'i görürsün. Buraya bak, alçitel nedir kuzum? Sen alçaytelken pek aptaldın. Çoraplarım nerede? Giydir şunları ayağıma canım. Gerçekten tapılacak kadar güzel küçük bir ayak uzattı. Esmer, minicik, potinlerin içinde o kadar sevimli görünen hemen hemen bütün o küçük ayaklar gibi asla biçimsizleşmemiş bir ayak. Gülmeye başladım ve ipek çorabı bacağında iyice gerdim. Bu arada Mille Blanche yatağında oturmuş gevezelik ediyordu. Söyle bakalım, seni yanıma alırsam ne yaparsın? Önce ben elli bin frank isterim. Onları bana Frankfurt'ta verirsin, Paris'e gideriz. Orada birlikte yaşarız ve gün ortasında sana yıldızlar gösteririm. Ömründe hiç görmediğin türden kadınlar gösteririm sana. Dinle. Dur hele. Sana elli bin frank verirsem bana ne kalır?
Peki, ya unuttuğun yüz elli bin frank? Üstelik de seninle, ne bileyim, bir iki ay yaşamaya razı oluyorum. Elbette ki o iki ayda bu yüz elli bin frangı yer bitiririz. Görüyorsun iyi insanım, sana haber veriyorum. Ama yıldızlar göreceksin. Nasıl? Hepsi iki ayda mı? Ne, seni korkutuyor mu bu? Ah, sefil tutsak. Ama biliyor musun ki bu yaşamın bir ayı senin bütün ömründen daha iyidir. Bir ay. Ve sonra tufan. Ama sen bunu anlayamazsın ki canım. Hadi hadi sen buna layık değilsin. Ay ne yapıyorsun? Onun öbür çorabını giydirmeye çalışıyordum ama kendimi tutamadım ve ayağını öptüm. Hemen çekti ve ayağının ucuyla yüzüme vurmaya başladı. En sonunda beni savdı. İşte böyle, on çitelim. Eğer istersen seni bekliyorum. Bir çeyrek saat sonra gidiyorum, diye haykırdı arkamdan. Odama döndüğümde adeta başım dönüyordu. Eh, ne yani? Bayan Pauline banknot tomarlarını suratıma atıp da hemen o akşam Bey Aslı'yı yeğlediyse benim suçum değildi ya. Düşemenin üzerinde hala birkaç banknot seriliyordu. Onları yerden aldım. Tam o sırada kapı açıldı ve daha önce yüzüme bile bakmak istemeyen metrd'otel içeri girdi ve beni aşağıda Weiss kontunun çıktığı şahane daireye yerleşmeye davet etti. Bir süre düşündükten sonra hesabımı verin diye haykırdım. On dakika sonra Paris'e gidiyorum. Haydi Paris olsun dedim içimden. Hiç kuşkusuz yazgımda bu da vardı. Bir çeyrek saat sonra gerçekten de üçünüz bir aile kompartmanında oturuyorduk. Mille Blanche, Dul Bayan Jominges ve ben. Milles Blanche bana bakarak kahkahalarla gülüyordu. Dul Bayan Minges de ona katılıyordu. Neşeli olduğumu söyleyemem. Yaşamım ikiye parçalanıyordu ama bir gün önceden beri bir kağıt üzerine oynamaya alışmıştım. Belki de paraya dayanamadığımı ve aklımın başımdan gittiği bir gerçekti. Belki de canıma minnetti. Benim de istediğim buydu. Kim bilir. Bana öyle geliyordu ki bir an için ama sadece bir an için dekor değişmişti. Ama bir ay sonra dönmüş olacağım o zaman. Ve o zaman bir Aslı ile benim gene paylaşacak kozumuz olacak. Evet, anımsayabildiğim kadarıyla bu Blanche sersemiyle, kahkahalarla gülerken korkunç derecede üzgündüm. Blanche gülmeyi kesip beni ciddi şekilde azarlamaya başlayarak, "İyi ama ne istiyorsun? Ne kadar aptal şeysin" diye bağırıyordu. "Ah, ne kadar da aptalsın. Evet, evet, iki yüz bin frangı harcayacağız ama sen küçük bir kral kadar mutlu olacaksın. Kravatlarını ben kendi elimle bağlayacağım ve seni Hortense'la tanıştıracağım. Bütün paramızı har vurup harman savurduktan sonra sen gene buraya gelirsin. Yeniden bankoları iflas ettirirsin. Ne dedi Yahudiler sana? Önemli olan cürettir. O da sende var. Daha defalarca Paris'e bana para getireceksin sen. Bana gelince ben elli bin franklık bir gelir istiyorum ve o zaman." Peki ya general diye sordum.
General mi? Biliyorsun ki her gün bu saatte bana çiçek almaya gider. Bu kez ona mahsustan en nadir çiçeklerden almasını söyledim. Zavallıcık döndüğünde bir de bakacak ki kuş uçmuş. Peşimizden koşacaktır, bak görürsün. Ha ha! Hay, pek sevineceğim. Paris'te çok işime yarayacaktır ve Aslı burada onun cezasını çekecek. Ve işte Paris'e böyle gittim.